Günaydın sevgili takipçilerim. Bugün yine sabah sizlerle birlikteyim. Çok güzel bir tarif yapacağım. Sizlere bayat ekmeklerimizi nasıl değerlendiririz, hiç ziyan olmadan onu göstereceğim. İnanın çok güzel oluyor. Bir tane bayat ekmeğimiz var. Bir su bardağı yoğurt, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 3 yumurta, biraz peynir, domates, kaşar. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz o kadar kolay, çok basit, her evde bulunan malzemeler. Sabah kahvaltısında ne yapacağım düşüncesi olursa hemen aklınıza bayat ekmeklerinizi değerlendirmek gelsin ve bu tarifi yapın. Evet, şimdi başlayalım. 3 yumurtamızı, 1 su bardağı yoğurdumuzu, sıvı yağımızı da ekliyoruz. Bir miktar da tuz ekleyip, evet, bir miktar şöyle, çok tuzlu olmasın çünkü peynirimiz de tuzlu olabilir, ekmeğimiz zaten tuzlu. Bunları çok güzel çırpıyoruz. Malzememizi bir güzel çırptık. Şimdi ekmeklerimizi yağlı tepsiye, yağlı kağıt da olabilir. Hepsini bir güzel aralık vermeden diziyoruz. Çırptıktan sonra kalan peynirimizi ekliyoruz. İsteğe göre, arzuya göre maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ama benim ufak kızım maydanoz çok sevmediği için eklemiyorum. Bunu tekrar karıştırıp sosumuzu bir güzel ekmeklerimizin üstüne eşit şekilde yayıyoruz. Bu sos ekmeklerimizi çok güzel yumuşacık hale getirecek. Sonra çıtır çıtır pişecek. Çok güzel bir lezzet verecek ekmeklerimize. Bu şekilde yayacağız. 200 derecelik fırına vereceğiz. Fırında pişecek. Piştikten sonraki halini de size göstereceğim arkadaşlar. Piştikten sonra üzerine kaşar rendesi dökeceğiz. Sıcak sıcak. O kaşar rendesi de eriyecek. Ve çok güzel bir görüntü olacak. Şu anda ben bu şekilde bütün sosumu yayıyorum.
Her tarafına gelmiş olması gerekiyor ki güzelce sosu çeksin, ıslansın ekmeklerimiz sosla birlikte lezzet katsın. Şimdi ben bir de şöyle bir şey düşündüm. Bir de domates dilimlemiştim. Arzuya göre domates de koyabilirsiniz arkadaşlar. Seven var, sevmeyen var bilemiyorum ama ben çok seviyorum domatese, bayılıyorum. Domatesli çok güzel oluyor. Tek tek bunları bu şekilde dizeceğiz. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz çok basit ve pratik. Tarifimiz harika. Bunları bu şekilde hemen fırınımıza vereceğiz. 200 derece benim fırınım. Herkesin fırını farklı pişirebilir. 200 derecede yarım saat pişireceğim ben. Yarım saat sonra görüşmek üzere.